Canım öğrencilerim hepinize merhaba. Çok güzel bir sayı kesir problemi ile karşınızdayım. Hadi gel beraber çözelim. Bir yemek kuyruğunda Cem'in önünde bulunan kişi sayısının arkasında bulunan kişi sayısının oranı 3 bölü 4'tür. 4 kişi yemeğini alıp sıradan çıktığında bu oran 2 bölü 3 oluyor. Buna göre ilk durumdaki yemek kuyruğunda kaç kişi vardı? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda kuyruk şeklinde şöyle bir sıra çizersen daha rahat görürsün. Burası ön olsun, burası da arka olsun. Tamam mı? Daha iyi anlayabilmek için. Cem de şurada bir yerde olsun. Cem. İlk başta Cem'in önünde bulunan kişi sayısının arkasında bulunan kişi sayısının oranı 3 bölü 4. Yani Cem'in önü bu taraf olduğu için ben buraya 3x desem, arkası da bu taraf olduğu için 4x diyeyim ki 4 kişi yemeğini alıp sıradan çıktığında. Şimdi arkadaşlar 4 kişi yemeğini nereden alır? Yani hangi kişiler alır? Öndeki kişiler alır değil mi? Yani arkadaki kişiler alacağı yok, hali yok. Yani 4 kişi buradan aldığında burası 3x eksi 4 kalır. Ama unutma arkadaki kişi sayısı değişmez. Bu yine 4x'tir hala. 4 kişi yemeğini alıp sıradan çıktığında bu oran 2 bölü 3 oluyormuş. Ha, yani 4 kişi alsın. Ön bölü arkaydı bizim oranımız. Eşittir. Bu sefer 3x eksi 4 bölü 4x. Bu oran eşitmiş 2 bölü 3. Artık buradan sonra yapacağın şey içler dışlar çarpımı yapmak. 3x eksi 4 ile 3'ü çarp eşittir 4x çarpı 2. Burası 9x eksi 12 eşittir 8x olur. 8x'i karşıya at. Eksi 8x diye geçer. 12'yi de karşıya at. Artı 12 diye geçer. Yani x eşittir 12'ymiş. Tamam. Ne soruyor bana? İlk durumdaki yemek kuyruğunda kaç kişi vardır? İlk durumda 3x kişi burada, 4x kişi burada ve unutma bir kişi de Cem'in kendisi. Yani 7x artı 1'i soruyor bana. Bu eşittir 7 çarpı 12 artı 1. Bu da eşittir 85. Bak şu Cem'i unutursan var ya, bak şu bir kişiyi unutursan var ya, gördüğün gibi bak gördün mü? 84 nasıl şıklarda var? Tam bir tuzak sorusu. Yani bu tür soruların tuzağına düşmeyin arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.